Merhaba arkadaşlar, Doğal Çözümler kanalına hoş geldiniz. Bugün doğal saç bakım yağı yapacağız. Bakalım tarif nasılmış? Önümde gördüğünüz malzemeleri aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Öncelikle susam yağımızı karışımımıza katıyoruz. Susam yağı saçların daha parlak ve canlı görünmesini sağlar. İkinci yağımız tatlı badem yağı. Tatlı badem yağı saç dökülmelerine karşı etkilidir. 50 ml kadar tatlı badem yağını katıyoruz. Üçüncü yağımız çörek otu tohumu yağı. Çörek otu yağı antioksidanlara sahiptir. Kafa derinizi ve saçlarınızı sağlıklı tutmanızı sağlar. Çörek otu yağından 20 ml kadar koyuyoruz. Eğer fazla koyarsanız saçlarınıza elektriklenme yapar. Sıradaki ürünümüz ceviz yağı. Ceviz yağının içindeki potasyum hücrelerin yenilenmesine ve saçların hızlı büyümesini sağlar. Ceviz yağından 10 ml katıyoruz. Sıradaki ürünümüz kayısı çekirdeği yağı. Kayısı çekirdeği yağı nemlendirici etkiye sahip olup saçların güçlenmesini sağlar. Kayısı çekirdeği yağından 50 ml katıyoruz. Sıradaki ürünümüz ısırgan tohumu yağı. Saç köklerini besler ve saçları güçlü hale getirir. Isırgan tohumu yağından 20 ml koyuyoruz. Arzu ederseniz esans da katabilirsiniz. Elimde yasemin, menekşe, zambak esansı var. Ben burada Mecit Efendi Yasemin esansını kullanacağım. Eğer esanstan fazla kullanırsanız derinizi tahriş edebilir. Önerilen 5-10 damla kullanmanız. Son olarak bu güzel tarifi karıştırmak kaldı. Tarifimiz hazır. Peki bu güzel tarif nasıl kullanılır? Haftada 2 defa banyodan önce kullanabilirsiniz. 2-3 saat saçınıza kalması önerilir ama doğal bir tarif olduğundan dolayı daha da uzun kalabilir. Eğer bunlarla vakit kaybetmek istemiyorsanız tarifimizde de bulunan ve daha fazlasını içeren Mecit Efendi saç bakım yağını kullanabilirsiniz. Bugün çok güzel bir saç bakım yağı yaptık. Kullanıp deneyimlerinizi bize aktarmayı unutmayın. Abone olup paylaşırsanız seviniriz. Sağlıkla ve doğal kalın.